Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Aslı Enver'den yepyeni hamilelik görüntüler gelmiş ve dün gece doğum günüydü. Doğum gününü güzel kutladı ve kutlamadan olan özel görüntüleri de sizlerle paylaşım yaptık arkadaşlar. Instagram hesabından paylaşımını yapmış. Her şeyi ve herkes için teşekkür ederim demiş ve bizler de onların resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşımımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.